Vaktinde geldin ha. Rodos şövalyeleri adanın güneyine inecek. Venedikli Leonardo da oraya gelecektir. Biz de hazırlığımızı yapıp tez savaş tertibi alacağız.
Diğer askerlerimiz de demirlediğimiz koydan inip gelecekler.
Savaşa kapılıp da İlyas'ı unutmayalım ağam. Bu kafirler savaşta bizi oyalayıp bir fenalık yapabilirler ona.
Gerektiğinde biz savaş alanını tutarız Oruç Reis. Siz İlyas'ı kurtarmaya mümlenirsiniz.
Bu savaş yalnızca İlyas'ı kurtarma, Habeşli mazlumların öcünü alma savaşı değildir. Bu savaş, Akdeniz'de patlayacak Hilal'le Haç'ın savaşının en şiddetli başlangıcıdır. Gazamız mübarek olsun.
Kutsal Rodos Şövalyeleri. Telendos Adası Türklere karşı başlatacağımız büyük savaşın can damarını oluşturuyor. Buradan yükselecek kılıçlarımızla Türklerin kellelerini devireceğiz. Kanlarını Akdeniz'e akıtacağız. Adalarını tek tek ellerinden alacağız. Haçlı'nın gölgesi tüm Türk topraklarına kabus gibi inecek. Akdeniz bizim! Akdeniz bizim! Akdeniz bizim!
Allahu Ekber! Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ya Rabbi, rızayı ilahi için, ilahi kelimetullah davasında çıktığımız bu cenkte bizleri muzaffer eyle.
Amin. Amin.
Bizden ümit bekleyen tutsak kardeşimizi kurtarmayı, mazlumların hakkını zalimlerden almayı nasip eyle.
Amin.
Hilal'in gölgesinde birleşen müminleri zalim küffar ordusuna karşı galip eyle.
Amin. Amin.
Kılıçlarımızı keskin, bileklerimizi pek, yüreklerimizi kavi eyle.
Amin.
El Fatiha.